Öğrenmek Hayattır programımızdan kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bu bölümde sizinle kitap paylaşımında bulunacağız. Tabii eğitim deyince kitap en önemli unsurlardan bir tanesi öğrenme. Bugün 3 tane kitabımız var. Birinci kitabımız Hoşça Bak Kendine. Şimdi Hoşça Bak Kendine kitabımızın özelliği Yükseliş Yayınlarından çıkan kitabımız. Bu kitabımız Vedat Güneş ve Adem Karafilik tarafından birlikte yazılmış bir kitap arkadaşlar. Burada ise genellikle tavsiye, yani bir farklı tarzda kitabımız var. Kitabımızın özelliği şu. Kitapta hikayelerimiz var ve her hikayenin sonunda berceste dediğimiz küçük notlar, dipnotları var. Kişilerin okuyarak zevkle okuyacağı kitap olacak bu. Her okuduğu kitaptaki, yani öykünün sonunda ise değerlendirmeler yapacağı bir çalışma var işin içerisinde. Bunu her alanda, zevki okuma, yani zevkini okumalarda, arkadaşlarla okumalarda, toplum önünde söz söyleme sanatı çalışmalarında, yine insanlarla konuşurken, herhangi bir konuşmanızı süslerken kullanabileceğiniz küçük öykülerimiz var. Bu öyküleri okuyarak en sondaki değerlendirmelerle verilmiş çok keyifli bir kitap. Hoşça Bak Kendine. Şu ana kadar bu kitabı okuyan arkadaşlardan çok güzel geri dönüşler aldık. Birinci kitabımız Hoşça Bak Kendine. İkinci kitabımız ise Hoşça Bak Aşkına. Evet, farklı bir kitap. Bize herkes Leyla ile Mecnun'dan, Ferhat ile Şirin'den bahseder değil mi? Herkes bize Yusuf ile Züleyha'dan bahseder. Romeo Juliet'ten bahseder ama Yusuf ile Züleyha'yı yeni nesil okuyor mu? Yusuf ile Züleyha hakkında nasıl gerçekleşmiş? Ya da farklı bizim bildiğimiz mesela Ahtamara hikayesini biliyoruz, bilmiyoruz. Dolayısıyla bu kitapta ise yaşanmış büyük aşk hikayeleri var. O yaşanmış aşk hikayelerini günümüz diliyle yani biraz daha sadeleştirdik ve en güzel taraflardan bir tanesi şu anda bu kitapta konulmuş şiirlerde ise günümüzde yaşayan 150'ye yakın şairin şiirlerinden alıntı yapıldı. Yani mesela Kastamonu derler ya, mesela oradaki bir hikaye, Kastamonu hikayesine baktığımızda hikayeyi okuyoruz, o hikayeyle ilgili örnekler var. Mesela Yusuf ile Züleyha okuduk. Yusuf ile Züleyha ile ilgili şiirlerimiz var. Yine başka hikayelerle ilgili 150 yakın şairimizin de şiirlerine dipnotlarının olduğu Hoşça Bak Aşkına kitabımız bu. Bir diğer kitabımız bu ise yine özel bir kitap.
Eğitimci, felsefeci, psikolojik danışman, aynı zamanda edebiyatçı. Altıncı kitap Ayşe Ünüvar. Ayşe Ünüvar, Konya'nın Seydişehir ilçesinde eğitimcilik yapan, taşrada edebiyat nasıl yapılırmış Türkiye'ye gösteren harika bir yazarımız, eğitimcimiz. Ayşe Ünüvar'ın en çok hoşuma giden bu kitabın ön sözünü okurken sözü şu oldu. Diyor ki Ayşe Ünüvar, aşkın ancak aşığa yakışacağını, aşığınsa hak isterse aşka düşeceği inancından vazgeçmeden eserlerini kaleme almaktadır diyor. Ne güzel. Ve burada Ayşe Ünüvar, kalemimin incindiği yerdeyim. Pardon, özür diliyorum, hikayemin incindiği yerdeyim. Çünkü o kadar güzel ki içeriği beni alıp götürdü. Bu kitabında 26 tane harika böyle şiir tadında, aslında şiir değil mi de gerçek bir öykü tadında ama şiirsel üslubu çok güzel kullanmış. Çok harika bir eser ve ilerleyen süreçte Ayşe Ünüvar ismini çok daha fazla duyacak Türkiye, onu söylemek istiyorum. Evet sevgili izleyiciler, kitaplarımızı bahsettikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde sizlerden gelen sorularımız var. Mümkün olduğu kadar sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. Tabii okuma konusu, öğrenme konusuna yine vaktimiz olursa ya da zamanımız yeterse diyelim ya da daha doğrusu ömrümüz yeterse inşallah hayır versin Rabbim. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada ise arkadaşlar sizden gelen sorular var. Şu anda arada asistan arkadaşlarımız, yine yayıncı arkadaşlarımız söyledi. Sürekli mesajlar geliyor bize, telefonlar geliyor. Bir de bu hafta içerisinde sizlerden ricamız Adem Karafilik sosyal medya hesaplarından yine sorularınızı bize ulaştırırsanız bunları sizlerle paylaşacağız. Bugünkü ilk sorumuz şu. Aslında her bir soru uzun uzun cevaplanması gereken sorular. Soruda diyor ki, öğrenciyle ilgili okula severek gitmiyordu zaten diyor çocuğum. Okula severek gitmiyordu. Pandemi onun için fırsat oldu. Aradığı hani körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz gibi diyor. Pandemiden sonra okuldan iyice uzaklaştı. Okulu, dersi tamamen bıraktı. Ne yapmam gerekiyor dedi. Burada şuna bakmak lazım arkadaşlar. Gerçekten okula sevmeyerek gitmiyordu. Tamam, kabul ediyoruz. Tamamen bıraktı. Bırakmasının sebebi ne? Pandemiden dolayı mı bıraktı? Pandemi korkusu mu? Pandemiyi fırsat olarak mı görmeye başladı? Okuldan dolayı zaten okulu sevmiyor muydu? İstemiyor muydu? Bundan dolayı mı gitmek istemiyor? Ya da sorumluluk almak istemediği için mi?
Evdeki bir rahatlıktan, yani rahatlığı kaybedecek korkusu mu var? Şimdi okula gidince annem babam kardeşimle ilgilenecek kaygısı mı var onda? Ya da okula gidersem evden rahatlıktan uzaklaşacağım mı var? Ya da çok zora gelemeyen bir yapısı mı var? İşte yani sebebini bilirsek çok daha rahat bir şekilde çözümler üretebiliriz diyoruz biz. Bir kere arkadaşlar üç şeyin kontrolü zordur. Bir, yemek. Yemek yedikçe kişi daha çok yemek yeme ihtiyacı duyar. İkincisi tembellik, yani atalet. Yattıkça daha çok yatma ihtiyacı duyar. Üçüncüsü ise uyumak ve konuşmak derler hatta. Bazı kaynaklar uyumak diyor, bazı kaynaklar ise işte konuşmak diyor. Uyumak da uyudukça kişi daha çok uyuma ihtiyacı duyar. Çünkü atalet, tembellik kategorisine değerlendirebiliriz. Bu defa ne yapmak lazım arkadaşlar? Sorunu çözeceğiz. Sorunu çözdükten sonra çözümler üreteceğiz. En güzeli ise evde yatıyor ise şayet öğrencimiz küçük sorumluluklar vererek, birden ağır sorumluluklar vermeyin. Önce bir kere hareketli hale getirmemiz gerekiyor. Sorumluluklar vereceksiniz. Evdeki yapılacak işleri ya da artık yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladık. O dışarı işlerini vereceksiniz. Belli yükümlülükler vereceksiniz. Eğer sorumluluklarını yerine getirmiyor ise bir uzmandan destek alarak küçük yaptırımlar, takviyelerde bulunabilirsiniz diyoruz. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, bugünlerde en çok yaşadığımız sorunlardan biri. Velimiz şöyle diyor, yani birkaç tane soru vardı, onu söylüyorum. Online ders dinlerken odaklanamıyorum. Yine başka bir soru diyordu ki, hocam çocuk diyor bilgisayarın başında kamerayı kapatıyor, sesi kapatıyor, ders haricinde her şeyle ilgileniyor. Kulağında kulaklık, işte ayaklar havada, amuda kalkmış, ders dinlemiyor. Ders çalışırken ve kitap okurken dikkatini vermiyor. Yine başka bir soruda ders çalışırken, kitap okurken dikkatimi toplayamıyorum. Dediğimiz gibi bir önceki arada dikkat konusunu biz her programda neredeyse en az birkaç defa tekrar edeceğiz. Arkadaşlar şunu unutmayın. Dikkat herkeste var. Dikkatin hayatın içerisinde geliştiğini unutmayın. Bir daha söylüyorum, dikkat hayatın içerisinde gelişir. Çalışmadan önce şunu söylüyoruz öğrencilerimize, kendinizi zihnen hazırlayın. Ben ders çalışacağım, ben kitap okuyacağım, ben test çözeceğim, ben bunu yapacağım, şunu yapacağım. Yani yapacağınız eylemi zihninizde netleştirin. Eğer zihninizde netleştirirseniz beyin nereye gideceğini bilir. Her işte böyle değil midir? Yapacağınız işi önce netleştirirseniz, hani buna niyet etmek derler. İbadetlerde bile niyet etmeden ibadet yapılmıyor değil mi? Çünkü niyetsiz ibadet olmaz der. Niyet ettiğinde hücrelerimiz, zihnimiz hani adeta oraya kilitlenmeye başlıyor. O yüzden diyoruz ki önce ne yapacaksanız o işi yapın, niçin yapacağınızı netleştirin ve ben bu işi yapacağım deyin ve eyleme geçin diyoruz.
Okuyacak mısın ya da çalışacak mısın? Okuma amaçlarını düşün. Nasıl çalışacağımdan önce diyoruz ya sürekli, niçin çalışacağım sorusunun yanıtını verin. Biz bu programı yaparken, tamam programı nasıl yapacağımdan önce şunu sordum. Ben bu programı niçin yapacağım? Konuları belirliyoruz. Bu konuları niçin belirliyorum? Nasıl anlatırımdan daha önemlisi niçin? Eğer kişi niçin sorusunun cevabını bilinçaltında verirse nasıl kendiliğinden oluşmaya başlayacaktır. Çocuk okula gitmek istemiyor. Niçin gitmek istemiyor? Şunu sorsun kendine. Ben okula gideceğim de niçin gideceğim? Bu sorunun cevabını versin. Bu sorunun cevabını verdiğinde gerçekten haklı bir gerekçe varsa kişi istese de uyuyamaz, kişi istese de yatamaz. Ve tabii ki eğer ki dikkatini vermekte zorlanıyorsa niçinleri soracak. Hocam okuyorum ama okuduğumu anlamıyorum. Peki o zaman ne yapacağız? Anlamayı geliştirmeye yönelik çalışmaları yapacağız. Bunun en güzel yöntemlerinden biri, en güzel yollarından biri şu arkadaşlar. Okuduğum yazıyı başka birine anlatacakmış gibi okursanız, eğer ders dinliyorsunuz, mesela şu anda beni dinliyorsunuz değil mi? İzliyorsunuz. İzlerken şu düşünceyi zihninizde geçirseniz, eğer veli iseniz, ben Adem Hoca'nın söylediklerini öğreneceğim ve çocuğuma anlatacağım, öğreteceğim. Bak, söyleyeceğim değil, öğreteceğim diye dinlerseniz çok daha rahat anladığınızı göreceksiniz. Bir, okuduğum yazıyı başka birine anlatacağım. Ya da okuduğum yazı ya da çalıştığım dersler hakkında bana soru sorulacak. Ya da okuduğum yazı ve çalıştığım dersler hakkında ben de bir yazı yazacağım. Bunu söyleyin. Şöyle de diyebilirsiniz. Şu anda ben izliyorum ya da dinliyorum ya da okuyorum. Peki okuduğum ve öğrendiğim bilgileri ben olsaydım nasıl anlatırdım? Bunu düşünün. Mesela şu anda beni izleyen arkadaşlarımız şunu söyleyebilir. Ya ben bu hocanın anlatmasını beğenmedim. Olabilir, gayet doğaldır. O zaman şöyle söyleyin. Ben olsaydım bunu nasıl anlatırdım? Jestlerimi, mimiklerimi, beden dilimi, sesimi nasıl kullanırdım? Bu adam çok hızlı konuşuyor. O zaman ben nasıl konuşurdum? Eğer çok yavaş konuşuyor, ben nasıl anlatırdım? Yani ben bu bilgiyi başka birine aktaracağım düşüncesiyle okumak, dinlemek ise anlamayı çok daha kolaylaştıracaktır. Ne yapıyoruz bu defa? Bilgiyi farkında olmadan içselleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Bilgi içselleşirse daha kolay öğrenilir ve daha önemlisi istediğimiz yerde çok daha kolay hatırlatırız, hatırlayabiliriz diyoruz arkadaşlar. Bir diğer nokta ise son derece önemli. Bizim öğrenme ve hızlı okuma eğitimlerinde, etkin okuma eğitimlerinde sadece bir bölüm bu.
Yaklaşık 1,5 saat süren bir bölüm. Sorularla okuma alışkanlığını kazanın. Ya nasıl sorularla okuma alışkanlığı derseniz arkadaşlar, bir yazıyı okurken zaten yazının içerisinde ne vardır? Sorular vardır. Kim, kimden kime, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin. Çok uzatmayacağım. Bir önceki programımızda buna değinmiştik kısmen. Kafamızda sorularla okursak, ana sorular neydi? Kim, kimden kime? Zaten gazetecilikte haber yazma mantığı. Yani 5N 3K kural dediğimiz aslında ya da 5N 3K, 5N 3K ya da 5N 1K kuralı. Kim, kimden kime, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin. İsimler, tarihler, tanımlar, ana fikirler, yan fikirler. Verilmek istenen ana ve yan mesajlar, yerler, mesafeler, büyüklükler, küçüklükler, zıtlıklar, kıyaslamalar, açıklamalar gibi biraz daha detayı var. Çok fazla uzatmayacağım. Bu sorularla okuyun ve sizler gerçekten zihninizde bu sorularla okursanız o yazıları çok daha kolay hatırladığınızı göreceksiniz. Niye? Bilginin kısa süreli hafızadan uzun süreli hafıza geçmesinin ana referans noktalarından biri şudur. Bilgi yerleşecek diyor, yerleşecek bir altyapı lazım. Eğer siz bilgiye bir altyapı koyduysanız o altyapının üzerine yeni bilgi koyarsınız. Eğer bir altyapı yoksa o bilgi koyduğunuz anda gider. Yani biz buna kısaca unutma diyoruz. Çünkü bir referans noktası olması lazım. Benim bir şey yapmam için bir referans noktası almam lazım. Yani şu anda durmam için yerde olmam lazım. Ya da sizinle göz teması kurmak için farklı kameralar değil de hangi kameraysa orayla bir irtibat kurmam lazım. Geçişleri yapmam lazım. Bir referans lazım. Ders çalışırken, kitap okurken ya da herhangi bir iş yaparken de bu referans noktan yoksa hiçbir işe yaramaz. Kitap okurken, yazarken de aynı. Mesela biraz önce bahsettik. Ben şunu çok iyi biliyorum. Daha önce mesela Ayşe Ünver hocamla konuştuğumuzda da bunu biliyorum. Mesela bir işi hikaye yazıyorsunuz değil mi? Yazmış olduğunuz hikayenin hedef kitlesi kim? Tam bunu yazdım. Gayet güzel. Yetişkinler mi? Yetişkinler içerisinde kadınlar mı? Erkekler mi? Genel mi? Çocuklar mı? Çocukların içerisinde hangisi? Ergen mi? Kızlar mı? Erkekler mi? Biraz daha aşağı in. Erkek çocuklar mı? Kız çocuklar mı? Sadece çocuklar mı? Okul öncesi mi? İlkokul mu? Eğer ki niçin sorusunun cevabını verirse kişi yazar, yazmayı daha da kolaylaştırır. Bizim yazar okulu eğitimlerinde de bunu ısrarla öğrencilerle paylaşıyoruz. Tabii yazar adaylarıyla. Bir iş yapıyorsanız hedef kitleniz kim olacak? Biz bu programı yaparken de öyle. Hedef kitlemiz ne olacaktı arkadaşlar? Ve bizler diyoruz ki sorularla okuma ve sorularla çalışma alışkanlığını kazanın. Sorularla okuma ve sorularla çalışma alışkanlığı bilgiyi daha kolay öğrenmenizi sağlayacaktır diyoruz. Ve tabii ki yine dikkat geliştirmek için yapılması gereken neler var? Bunları da geliştirebiliriz arkadaşlar. Bir diğer soru.
Yine birkaç tane geldi ama asıl soru şu. Hocam diyor derslerde çok çabuk sıkılıyorum. Ne oluyor? Yani sıkılıyorum. En çok karşılaştığımız konulardan biri bu. Öğrencilerde görüyoruz. Bir şey oluyor, hocam canım sıkıldı. Ya çocuklar diyor, anne ya canım sıkıldı, baba ya canım sıkıldı. Şimdi arkadaşlar can sıkıntısı nedir? Can sıkıntısı içteki bir duygudur. Peki bu duyguyu harekete geçiren nedir? Mesela öğrenci geliyor. Diyor ki hocam canım sıkıldı. Tamam canın sıkıldı. Bıraktın diyelim. Ne yapacaksın? Başka bir işe geçiyor. Biraz durdu, burada da canım sıkıldı. Başka bir işe geçiyor, burada da canım. Peki canın sıkılmasının sebebi ne? Eğer gerçekten canın sıkılıyorsa, bir şey senin canını sıkıyorsa o canını sıkan faktör ne? Sebebini bul. Psikolojik sebepler mi? Fizyolojik sebepler mi? Duygusal sebepler mi? Canını sıkan şey. Onu diyelim ki bıraktın. Peki ayrıldığında ne yapacaksın? Başka bir işte de yine canın sıkılıyorsa o zaman hani biraz daha amiyane tabirle maymun iştahlılık dediğimiz hızlı geçişlerin olduğu bir nokta var. Evet sevgili arkadaşlar, bugün Öğrenmek Hayattır programımızın sonuna geldik. Keyifli, harika bir şekilde devam ediyor. Lütfen ilerleyen süreçte bizleri yalnız bırakmayın sorularınızda. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Güzelliklerle ve gülücüklerle kalın efendim.